Şimdi akşam saat on dokuzda sokağa çıkma yasağı başladı. Biz de eve geç kaldık. Çünkü niye? Yo- çok yoğun bir trafik var. Ha biz eve geç kaldık ama dışarıdaki insanlar hiç öyle eve gitmek gibi niyetleri yok. Saat on dokuz olmuş. Yasak başladı diye bir niyetleri yok. Herkes daha sahilde oturuyor. Maske yok, hiçbir şey yok. Yani daha bak bebeklerini, çocuklarını sallıyorlar. Bak orada oturmuşlar. Yani bu korona biter mi? Bitmez. Ne zaman biter? Hepimiz o mutasyona uğrayacağız. Koronaya yakalanacağız. Ondan sonra korona bitecek. Yani. Ha, ondan sonra kalan sağlar bizim, gidenler gitti olacak. Şuna bakın. Şimdi insana oturmuş orada. Ne güzel, keyifler yerinde. Bakın görünüyordur belki. Herkes orada. Oh maşallah. İleri bakıyoruz şimdi. Biraz daha büyütüyorum. O koşusunu yapan, bisikletine binen, sandalyesine oturmuş, çayını kahvesini içen, maskeler evde unutulmuş olur. Bakın orada e, açmışlar, içeceklerini içiyorlar.
İlerle.
Bakın ablalar koşuya gelmiş, yürüyüş yapıyorlar. Bizim bu korona bizi terk etmez. Değil mi? Bakın bu trafikten hiç açılmaz. Ben eve gitmeye çalışıyorum. Dişçiden çıktım şimdi. Eve gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum. Ne yapalım? Ben de yanlış saatte diş, dişçi randevusu almışız. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.